Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler, emekçiler. Bugün tabii ki yayını açmadaki en büyük tabii ki isteğim, nedenim şu. Özellikle emekçiler için yeni bir e, dönem başlıyor diyelim. Yeni bir sayfa daha başlıyor. İlk müjde paketleri açıklandı. Malumunuz işçilerimizin beklediği şekilde, tam beklediği şekilde bir müjde paketi gelmemişti. Ama öyle bir e, gündem vardı ki sınır ötesi harekat ihtimali ve hala var bu ama biraz bu gündemin arka sıralarına doğru gidiyor gibi, yani sınır ötesi harekatla ilgili hala Türkiye'nin temasları sürüyor gibi ve bu dönemde özellikle iç politikaya tekrar bir dönüş oldu açıkçası. Yani bu dönüşün anlamı da şu, hani bildiğiniz üzere Cumhur İttifakı, Millet İttifakı şeklinde bir yarış var ve bu yarışta şu anda ülkenin gündemi yeniden karşı ittifakın adayının netleşme yönünde olduğunu gösteren emareler var. Tabii ki Cumhur İttifakı'nın adayı belli. Bizim buradaki bakış açımız ne? Tabii ki sürecin kızıştıkça emekçinin bundan faydalanması. Yeniden dış gündemden iç gündeme doğru yoğunlaştık. Hele hele ki bu, bunun adı da bir de seçim gündemi olunca burada emekçi için tabii ki çok anlamlı ve fırsatlar dolu bir yeni kulvarın ortaya çıkması, evet çıkmasına neden oldu. Bir seçim geliyor. Belli ve bu seçim bildiğiniz gibi bu süreçte emekçilerimizin ve çalışanlarımızın daha iyi şartlarda özlük haklarına kavuşması, yükselebilme imkanlarının olması ve tabii ki tayin ve diğer haklarının özellikle onlara teslim edilmesi. Zorunlu emeklilik gibi bir ağır engeli aşmış olduk. Emeklilikte yaşa takılanlarla birlikte çıkacak olan yasada zorunlu emekliliğin olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bir taraftan emekçilerimizde kadroyu geçiş için bekleyen çeşitli meslek grupları, meslek koduyla ilgili yoğun talepler, belediye iktisadi teşebbüsüyle ilgili kamuoyunda çok yüksek oranda bir bilgi akışının yeniden oluşmaya başlaması. Özellikle geçici işçilere de şunu söyleyeyim. Sizinle ilgili çalışma tamamlandı diyebiliriz. Beklentim ilk torba yasaya yetişmeniz. Çünkü kesiniyet içeren müjde açıklamalarında M E B işçileri de bu yönde çok önemli bir yer tutmuştu.
Hepinizden isteğim de bu. Yani belediye iktisadi teşebbüs işçileri özellikle diyorlar ki bana gelen mesajlar var. Instagram adresime de gelen mesajlar var. Evet arkadaşlar, oradan da arkadaşlar duydukları duyumları bana Instagram'dan ulaştırıyorlar. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ben de vakit buldukça tabii ki kendilerine dönüş yapıyorum. Biraz geciktiğim veya e, ya, e, mesajlarına cevap vermede geciktiğim hanımefendi ve beyefendi e, izleyicilerime hepsine de kusura bakmasınlar. E, dönmeye çalışıyorum. Yer yer yazıyorum. Hala da kalan mesajlar varsa onlara da tabii ki dönüşler yapacağım. Hiç merak etmesinler. Cevapsız mesaj bırakmıyorum. Tabii ki hepsine aynı anda cevap vermiyorum veya o imkanı yok şu anda. Ama ne yapıyorum? Tabii ki fırsat buldukça cevapları vermeye çalışıyorum. Çok yoğun mesaj geliyor. İlginiz için çok teşekkürler. Şunu belirteyim. Şunu belirteyim. Özellikle mesajlarda şu deniyor en çok. İşte e, şu bilgide kesiniyet nedir? Şu şu olacak mı kesin? Böyle sorular olmasın. E, niye olmasın biliyor musunuz? Zaten yayınlarda bunu anlatıyorum. Yani orada tek bir, bir şeyi kesiniyet içerecek şekilde verecek değilim. Önce yayın olması lazım ama bazı lokal, yani o kurumla ilgili sorunlar, işte e, bazı prosedürlerle ilgili tabii ki sorular geldiğinde elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunu da şimdi Instagram'dan yazan arkadaşlarıma işte geç yazıyor, bazen cevap dönüş yap- yapamıyor gibi oluyor. Evet, birkaç hanımefendi kardeşimiz sitem etmişler cevap vermiyorsunuz diye. İnanın e, mesaj kutumu görse bana hak verecek. E, o yönde de beni anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Yar alt tire yetmiş altı altmış altı. Yar alt tire yetmiş altı altmış altı Instagram adresim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Yar alt tire yetmiş altı altmış altı. Şimdi sorularınıza gelelim. Sayın Kaptan, haksız hukuksuz yere işten çıkarılan belediye işçileri. Evet. Bakın, medyaya da sesleniyorum. Belediye başkanlarının adaylık konularını takip edeceğinize, belediye başkanları şu aday olacak mı, bu aday olacak mı diye kıyameti koparan medyaya sesleniyorum. Yahu önce sizi izleyen, var olduğunuz neden olan insanlarımızın, emekçilerimizin haklarını bir gündem yapın. Ve belediye iktisadi teşebbüs sistemi bitmiştir. Artık yeni bir personel rejimi olarak farklı bir konsept gerekiyor. dört B mi olur, belediye uhdesi mi olur? Israrla isteyeceğiz. Bana bir sürü mesaj geliyor. Şu haber oluyor, şu teklif geliyor, biliyorum. Hükümet ortağı M H P'den de bir teklif gelecek. Ama burada ne olacak? Hükümetin bir konsensüsü, ortak getirdiği bir sistem olması lazım.
Mehmet Bey meslek kodu diyor. İnşallah istiyoruz ki güncelleme olsun Mehmet Bey. İbrahim Bey, e, hayır hayır endişe etmeyin. M E B geçici işçi kardeşlerim mutlaka sizler için iyi haberler mutlaka gelecek. Hiç e, bu konuda e, emin olun, rahat olun. Mehmet Bilgen belediye şirket işçileri tam kadro. İnşallah Mehmet Bey. Engin Bey, e, M E B'de geçici işçi ne zaman e, on iki olur, bilginiz var mı? Şunu söyleyelim e, Engin Bey, Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki geçici işçilerimiz için tekrar demin dediğim gibi ilk torba yasada bekliyorum. Çünkü kesiniyet içeren müjdeydi ama fakat herhangi bir şey yoktu. Müjde net verildi. Hızlı çıkması gerekiyor ilk torba yasada. Başkanım, belediye iktisat teşebbüslerinde tam kadro var mı? Mehmet Bey bakın bu soru bana Instagram'da da çok geliyor. Belediye iktisadi teşebbüs işçileriyle ilgili tam kadro açıklaması yok. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin tam kadro almasıyla ilgili iktidara inanılmaz bir talep yağmuru var. Bu konu bu kadar yoğun talep yağmuru devam ediyor ve seçim dönemine şimdi yeniden kızıştı ortalık. Yani siyasete yeniden ısındı. Ne olacak böyle? Ne kadar ısınırsa, ne kadar bu konuda farkındalık oluşturan bu sirkülasyon o kadar çok olursa arkadaşlar, yani ortam ne kadar yoğunlaşırsa tabii ki bu durumda o kadar ne olur? Gündem olur. Eğer siz bir konuda odaklanırsanız bu konunun önemini ve e, stratejisini özellikle algı olarak tam onu oturtursanız bir yerde haklılığınızı haykırarak ve bu konunun e, gündemde kalmasını ve sonuç alıcı bir şekilde bu konu üzerine gidiyorsanız mutlaka bir tepkiyle karşılaşırsınız. Burada da bu stratejiyi gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Gerginlik demeyelim ama ısrarla bu konuyu e, iletiyoruz. İyi bir iletişim diliyle iletiyoruz. Gerekli sesleniyoruz ve inanın belediye iktisadi teşebbüs işçileri inanılmaz derecede şu anda yoğun talep yağmuruyla ilk sıralarda çözüm bekliyor. Umutluyum. Sadece diyorum ki sayın yetkililere, bir T D'ye vererek belediye iktisadi teşebbüs işçilerini memnun edemezsiniz. Bunu hepsi biliyor. Sayın Kızılkaya, hayırlı yayınlar hocam. Üniversite hastanelerinde dört D'li kamu işçileri tam kadro son durum e, var mıdır? Var mı bir umutlu bir haber? Mücahit Bey, bu konuda mutlaka ama mutlaka bir kanaat var. Özellikle üniversite hastaneleri, devlet hastaneleri, birçok kurum ve kuruluşlarda çalışan sağlık çalışanlarımızın meşakkatli çalışmaları pandemide zaten zirve yapmıştı ve yaptıkları işin önemi çok daha iyi anlaşılmıştı.
Tabii ki bunun getirileri ve özlük hakları yönünden geri dönüşünün de bu kadar kuvvetli olması gerekiyor. Özellikle kamu kurumlarında sözleşmeli işçi bırakmayacağız diyen Sayın Vedat Bilgin'in açıklamasını kısa zaman önceleri yayınlarımda vermiştim. Bu konuda ısrarla Mücahit Bey, ısrarla özellikle bu konuyu gündeme getirmeye devam edeceğim ve bunun gündeme geleceğine de inanıyorum. Başkan, belediye şirket işçilerine kadro var mı? Demin cevapladım Kadir Bey. Yayının başına lütfen bakın. Mehmet Bey, başkanım dört D sürekli işçilerin fiilen yapılan meslek kodu. Ona değindim. İnşallah güncelleme istiyoruz Mehmet Bey. Bu çok önemli. Evet sevgili Deniz, anestezi teknikeri olarak dört D'li çalışıyorum. beş yıl oldu kadro hakkımız. Tabii ki. Yani dört D'li olarak çalışıyorsunuz. Çok e, yoğun bir yer ama bir de çok da mesleki anlamda riskli bir yer. Yani ameliyathanede anestezi çok kritik bir pozisyon. Bu tür pozisyonda çalışan kardeşlerimizin koruyucu hükümlerle çalışması için var gücümüzle ne yapacağız? Yayınlarımızda bu konuya değineceğiz. Değinmemiz de gerekiyor. Bir saniye arkadaşlar. Tekrar resmi değiştirelim. Evet, resmi değiştirdik. Bakalım. Ramazan Bey, belediye taşeronlarına kadro gündemden düşüyor. Hocam bu konuda bilgilendirme yapabilir misiniz? Belediye iktisadi teşebbüsü mü dediniz Ramazan Bey, yoksa e, belediye hizmet alımı taşeronlarını mı? Onu yazarsanız. Sultan Hanım, başkanım M E P'te e, evet, P İ K T E S mi ne anlayamadım. Kapsamında çalışan güvenlikler içinde var mı? Şöyle, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın geçici işçilerine bir müjde geldi. Ayrıyeten taşerondan kadroya geçiş, yani dört D'ye geçişle ilgili de bazı vaatler var. Bunun kısası, kapsamı daha net çıkmadı. İnşallah çıkınca Sultan Hanım anlatacağız. Yayınlarımızı takip edin. Otoman Empire kullanıcı adı kardeşimiz. Üniversite mezunu işçi durumunda göz önüne alınarak hocam statü hakkı verilsin. İşte şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu bazı arkadaşlarımızın gündeminden ka- kaçıyor. Diyorum ki özlük hakları çok önemli. Ve burada hak eden, gerçekten e, mesleki anlamda yeterliliği olan e, arkadaşlarımızın mutlaka bu haklardan faydalanması, istifade etmesi gerekiyor. Bunun için de var gücümüzle çalışacağız. Çalışmak zorundayız. Murat Bey, bit işçilerine hak, adalet, eşit ücret istiyoruz demiş. Güzel ifade ettiniz Murat Bey. Mücahit Bey de aynen memur işçi kavramı kaldırılmalıdır. Çok adaletsizlik var.
Ya dünya oldukça serzenişler olacak Mücahit Bey. Hoşumuza gitmeyen bir şeylerle karşılaşacağız. Önemli olan hoşumuza gitmeyen bu durumların çok daha iyi olması için güçlü kalmak ve güzel öneriler veya e, kendimizi daha iyi hissedebileceğimiz çözümleri oluşturan e, bu atmosferi oluşturmak için çabalamalıyız. Ne yapacağız? Elimizden geleni yapacağız. Gerektiği, geri kalanı da Rabbimize tabii ki havale edeceğiz. Leyla Hanım, Allah aşkına meslek kodu sorunu halledilsin. Evet, meslek kodunda çok yoğun çalışan e, kişilerden birisi de Leyla Hanım. Teşekkür ediyoruz. Bakalım. Yoğun, evet. Çok yazan arkadaşlar var. Eşit işe eşit maaş. Aynen katılıyorum. Ayten Hanım, size güveniyoruz başkan demiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun güveniniz için. Teşekkürler. Mehmet Bey, başkanım dört D sürekli işçilerden fiilen yapılan işin meslek kodunun verilmesini talep ediyoruz. Ee, şöyle diyelim, bakın meslek kodu için yazanlara söylüyorum arkadaşlara. Bu çok önemli bir sorun. Yani her kurumda meslek kodu talebi var. Bu avantajınıza. Sadece lokal bir kuruma sıkışmış bir konu değil. Bu konuyu özellikle güncelleme olarak bu yapılacak şeyi de istememiz gerekiyor. Süleyman Bey, M E P'te haber var mı? İnşallah ilk torba yasada bekliyoruz Süleyman Bey. Sesimizi gür bir şekilde çıkarıyoruz ve haklılığınızı anlatıyoruz. Anlatmak zorundayız. Asil Türk, altı yüz doksan altı K Y K'lı tayin ve meslek kodu istiyoruz. Geçici görevli ya da tayin için gitmediğim kapı kalmadı demiş. E, dört, evet görüştüm ama hiçbir şey çıkmıyor. İşte bunlar kanunla yürüyor. Bu işler kanunla yürüyor. İnşallah mazeret tayininin kapsamı, eğer bir tayin çıkacaksa ve kısıtlı çıkaracaksalar mazeret tayini olarak olmalı. Ve Milli Eğitim iş, işçilerine söylüyorum tekrar. Mutlaka arkadaşlar sizlerin de bu haklarıyla alakalı şimdi mesajları görünce tekrar yapmak istedim açıklamamı. Kesin bir müjde açıklaması var size. Büşra Hanım, belediye şirket işçilerine kadro gelir inşallah. Maaşlar çok düşük, T D Y'miz yok. Hayat şartları çok zor, ev kira, çocukların ihtiyaçları zor. Cumhurbaşkanımız inşallah kadro müjdesi verir. İşte iyileştirilmesi lazım belediye iktisadi teşebbüs işçilerinde. Durumun vahametini bu yönde anlatıyorum. Çünkü e, özellikle ücret durumu, durumu, dengesi, bu durum çok önemli. Mahmut Bey, başkan valla geçici işçiler dört gözle bekliyoruz. İnşallah. Merak etmeyin. İnşallah güzel adımlar gelecek. Hükümetten yeni müjdeleri kuvvetle bekliyoruz. Yayının başında dedim. Ortam yeniden ısındı. İç, iç gündem yeniden ısındı. Seçim olunca da tabii ki taraftarları çoğaltmak lazım. Emekçiler de burada tabii ki daha çok istifade etmesi gerekiyor.
Yayının başında anlattım Çetin Bey. İnşallah bakarsanız ömrüm e, ben yeni geldim demiş. Hoş geldiniz. Üniversitede geçici işçilerden bir haber var mı? Mahmut Bey, geçici işçi ibaresi hangi kurum ve kuruluştaysa mutlaka o kadro alacak. on iki ay olacaklar yani. Hülya Hanım, dört D sürekli işçiler olarak meslek kodlarının güncellenmesini istiyoruz. Aynen katılıyorum Hülya Hanım. Gülşen Hanım gene döktürmüş diyelim, çok yazmış. <laughs> Mustafa Bey, e, rakip parti kadro veririz diyor. Yani bekara e, e, karı demeyelim, biraz <laughs> kaba olacak. Bekara e, boşanmak kolaydır derler. E, herkes söyler, ben muhalefet olayım. Yani her şeyi vereceğim derim diyelim. Mesela yani her şeyi vereceğim değil, yanlış anlamayın. Yani e, müjde paketi olarak şu müjdeyi vereceğim, bu müjdeyi vereceğim anlamında. E, düşünün yani <laughs> böyle bir şeyde muhalefet onu dedi diye bunu şey yapamayız. Şu anda biz ana bakacağız. Faydalanacağımız, istifade edeceğimiz ortama bakacağız. Çok uzaklara gitmeye gerek yok. Şu an ne yapabileceğiz, ne isteyebileceğiz, hükümetin müjdesinde ne kadar olacağız? Ne kadar olacağız? Buna bakacağız. T Y P çalışanları için Sayın Ömrüm inşallah e, ayrı bir yayın yapacaktım. Yarın yapmaya çalışacağım. Hayırlı akşamlar demiş e, Kadırkan. Evet. Mine Hanım meslek kodu inşallah Mine Hanım olacak inşallah, hiç merak etmeyin. Ee, Sayın Şahin, Hülya Şahin, kamu kurumlarında çalışan dört D'li işçiler olarak fiilen yapılan işin meslek kodu. Aynen katılıyorum sonuna kadar. Mine Hanım meslek kodu inşallah. Erkan Bey, zorunlu emeklilik ne zaman kalkacak? Zorunlu emekliliğin Erkan Bey, E Y T ile ilintisinin çok olması ve belli mağduriyetlerin önüne geçilmesi, E Y T'nin işlerle bağlı olması vesilesiyle bu konuda gerçekten beraber çıkarılacak bir yasa olduğunu görüyoruz. E Y T yasası özellikle son yapılan rötuşlarla ocağa kaldı. Ocak ayının ilk yarısına İnşallah onunla da iyi haberler alacağız. Meslek kodu güncellenmeli. Aynen katılıyorum. Evet arkadaşlar. E, başkanım E Y T çıkıyor. Zorunlu emeklilik ne olacak? Onu açıkladım demin değerli kardeşimiz. Sayın Seydi Kiraz, belediye geçici işçilere kadro inşallah gelecek. Ahmet Denince. Çok teşekkürler arkadaşlar. Mesajların sonuna geldik. Gülay Hanım T Y P dile getirin inşallah. Evet, T Y P ile ilgili yarın yayınım olacak Gülay Hanım, tamam mı? Mutlaka yayınlarımda bildirim geliyor. Bakarsınız ve güzel bir yayın çıkarırız inşallah, tamam mı?
Serkan Bey, Allah razı olsun, size güveniyoruz başkanım demiş. Çok sağ olun. Dualarınızla bana güç katıyorsunuz ve bu güzel dualarla inşallah nice engeller aşacağız. Hiç merak etmeyin. Biz doğru yoldayız. Güzel diliyoruz. Güzel şeyler istiyoruz ve inşallah sonuçta iyi olur. İyi niyetle yaptığımız güzel çabalarla sonuçlara ulaşmamız çok daha iyi olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Zorunlu emeklilik ne oldu? İptal oldu mu demiş V S Bey. E, zorunlu emeklilikle ilgili iptallik inşallah ilk E Y T yasası paketinde olacak. Kuvvetli ihtimal çok ilintili, birbirini ilgilendiren iki konu, bu konuların birlikte çıkmasını yetkililer de düşünmüşlerdir herhalde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayınıma katıldığınız için, destek olduğunuz için ve meramlarınızı, sorunlarınızı ilettiğiniz için. Evet Sait Bey, Belediye İktisadi Teşebbüs. Açıkladım yayının başını, lütfen izleyin Sait Bey. İyi akşamlar yemekhane çalışanları. Yemekhane çalışanları ile ilgili devamlı kadro ça- çağrım devam ediyor Barış Bey. Hiç merak etmeyin. İnşallah Mehmet Bey. Evet değerli izleyenler. Güzel, etkili ve e, sizlerin düşüncelerinizi net bir şekilde ilettiğiniz ve Türkiye'de şu an işçilerimizle ilgili e, sorunlara çare arayan tek canlı yayındasınız. Ne varsa düşüncelerinizi en güzel şekilde ifade edebileceğiniz bir platformdasınız. Bu platformu büyütelim. Bu yayını arkadaşlarımıza paylaşalım. Arkadaşlarımız da diğer arkadaşlarına paylaşsın. Neredeyse bir sesleniş tsunamisi olsun. Evet, tsunami'yi biliyorsunuz, yıkıp geçiyor. Bizim de gönül, bizimki yıkmasın ama bizim tsunami'de güzel dileklerimizi çok hızlı bir şekilde o çözüm bekleyen, çözüm iradesinin elinde bulunduranların gönüllerine akıtsın ki hızlı bir şekilde çözümlere ulaşalım. Güzel dileyelim arkadaşlar, güzel olsun. Hiçbir zaman bakın. Hiçbir zaman e, ümitsiz olmayın. Mücadelenizi yapın. Güzel düşünün. Güzel olsun. Burada biz ne yapıyoruz? Güzel diliyoruz. Güzel sesleniyoruz ve çözümün nasıl kolay ve ne şekilde iyi olacağını anlatıyoruz. Pozitif olmak gerekiyor. Hepinize tekrardan hayırlı geceler diliyorum. Yayınımızı beğenelim. Desteklediğinizi gösterin. Videonun altında beğeni tuşu var. Yorumlarınızı bekliyoruz ve bu yayını arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Kendinize tekrardan iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.